Bilmeni isterdim bilmediklerini. Örneğin, sen giderken gitmeni istemediğimi. Gitme, gitme diyemediğimi. Karanlığa karıştım. Yokluğundan bunaldım. Sen bırakıp gittin beni. Ben ardından yıkıldım. Bakma, bakma sana veda ederken dimdik duruşuma. Sen gittin, ben bittim. Görmeni isterdim görmediklerini. Örneğin, sen giderken ardımdan su döktüm gözlerimden. Dilim susmuştu, bıkmıştı sohbetlerimden. Kulağım duymuyordu, usanmıştı her bir şeyi işitmekten. Her gördüğünü sen sanıyordu, şikayetçiydim gözlerimden. Çıkmak istiyordu, gitmek istiyordu ruhum, bıkmıştı bedenimden. Sen yola koyuldun elinde bir bavulla. Ben ardından ağladım akşamdan sabaha. Kolay mı sanıyorsun sen bir delikanlı için ağladım demek? Ağladım işte, ağladım sensizliğe.